Merhaba çocuklar. Örümcek Abi kanalıma hoş geldiniz bakalım. Evet, şu an örümcekle dünyanın en büyük uçağı olan bir Rus uçağı Antonov'dayız. Evet, bugün arkadaşlar yeni bir araç aramıza katılıyor. Evet, yeni bir aracımız var artık. Şu an katılacak. Biliyorsunuz sürekli yeni araçlar ekliyorum sizler için. Çift biraz uzun süreceği için araya ekstra bir araç ekledim arkadaşlar. Bugün gelecek araç ya şu an uçağın arkasında arkadaşlar. Kargo bölümünde dünyanın en büyük uçağı Antonov'la beraber şu an yeni aracımızı havaalanına indireceğiz. Orada süper kahramanlarımız, diğer araçlarımız bizi bekliyor. Bu arada isterseniz bir tekerlerimizi açalım, ne dersiniz? Evet, işte tekerlerimiz de açıldı. Yavaş yavaş inişe geçiyoruz. Şimdiki aracımızı aşağıda size tanıtacağım arkadaşlar. Gerçekten çok değişik bir tasarıma sahip. Umarım güzelleniriz arkadaşlar bu arada. Nasıl ineceğiz hiç fikrim yok. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Evet, şu an güzel bir iniş geldi mi arkadaşlar? Geldi mi? Evet, işte bu. Harika. Mükemmelsin örümcek dostum. Gerçekten harika bir iniş oldu arkadaşlar. Şu an mükemmel bir şey. Uçak gerçekten arkadaşlar dünyanın en büyük uçağı olarak kayıtlara geçmiş bir uçak. Çok büyük, gördüğünüz gibi bayağı büyük bir şey. Evet, örümcek insin artık. <laughs> O tam tepeye çıktı. Ne yapıyorsun dostum burada ya? Evet, motoru da burada bir tanesi. Şimdi arkadaşlar uçağımızı indireceğiz. Bu tabii ki bunun kargo bölümü ön tarafta. Hemen şimdi ben size yeni aracımızı göstereceğim. Sonra süper kahramanlarımızın yanına gideceğiz arkadaşlar. Evet, şimdi arabamızı indirmek için başlayalım isterseniz. Daha fazla zaman kaybetmeyelim. Evet arkadaşlar, uçağımızın ön tarafını açtık. Aracımızı indirdi görevler, yardım etti sağ olsunlar. Evet arkadaşlar, bugünkü aracımız Snot Rod. Evet, bu Şimşek'in ve Mater'ın en büyük rakiplerinden biri arkadaşlar. Birbirlerini hiç sevmiyorlar. Snot Rod bu. Ben buna büyük motoru görüyorsunuz zaten ön tarafta. Çok değişik bir tasarıma sahip. Arka tekerini de yine görüyorsunuz. Kocaman bir arka tekeri var. Bunun ismi ne desek acaba arkadaşlar? Büyük motor mu desek acaba? Büyük teker mi desek? Büyük motor diyelim isterseniz buna artık. Snot Rod, büyük motor, büyük motor Snot da diyebilirsiniz. Siz artık ne derseniz isterseniz şimdi örümcek binsin arkadaşlar. Şimdi süper kahramanlarımızın yanına gidelim. Arkadaşlar süper bir görünümü var. 4 tane solda, 4 tane sağda egzozumuz var. Muhteşem bir araç. Bunu da yeni ekledim sizler için. Ama Snot dikkat et bakalım, büyük motor. Evet arkadaşlar, şimdi süper kahramanlarımız bizi bekliyor. Şimşek de orada. Evet, en büyük rakibi Şimşek de orada. Evet arkadaşlar, işte geldik. Vay vay vay, burada süper kahramanlarımızın hepsi gelmiş arkadaşlar. Ne yapalım? İsterseniz insin arkadaşlar. Örümcek insin. Daha sonra bakalım neler olacak merak ediyorum. Çünkü Şimşek'in büyük rakibi biliyorsunuz. Hey dostum, Demir Adam, Steve, Hulk, Batman. Nasılsınız bakalım arkadaşlar?
İyiyiz Örümcek abi, sen nasılsın ya? Vallahi sen bize ne getirdin böyle? Mükemmel bir araç getirmişsin ya. Vallahi bu araç neymiş böyle ya? Vay be, şuna bak Örümcek abi. Bu Şimşek'in rakibi öyle mi? Vay be, Mater'ın da rakibiymiş anladığım kadarıyla. Evet dostum Hulk, Snot Rod bunun ismi. Arkada da görüyorsunuz arkadaşlar Snot Rod yazısını. Şimşek'in ve Mater'ın rakibi dostum Hulk. Haklısın. Artık yarışlara falan tam zıt karakter bunlar. Zıt araçlar. Birbirlerini hiç sevmiyorlar. Yarıştıracağız zaten Şimşek'le Snot Rod'u falan daha sonra. Şimdi size aracı tanıştırmaya getirdim. Yeni katıldı aramıza. Her ne kadar rakip olsa da tanımanız gerekiyordu Snot Rod'umuzu. Hey Demir Adam dostum, sen nasıl, beğendin mi bakalım Snot Rod'u? Örümcek abi, ya bu araç gerçekten çok değişik bir şeymiş ya. Vay be, büyük motora. Vay be, bir de arka tekerlere bak ya Örümcek abi. Ya gerçekten farklı bir araçmış bu. Gerçekten değişik bir tasarıma sahip. Demek Şimşek dostumun rakibi ha. Ve Mater dostumun. Gerçekten ilginç. Bakalım aralarında nasıl bir kapışma olacak. Çok merak ediyorum. Bence Şimşek yener Örümcek abi. Vallahi Demir Adam dostum, ben de bilmiyorum açıkçası ama göreceğiz. Ama Şimşek sanırım yener ya. Şimşek affetmez gibi geliyor dostum bence de. Bakalım neler olacak. Göreceğiz arkadaşlar zamanla. Evet, burada yine Mac amcamız burada. Mater. Hey dostum çekici Mater. Francesco ve Jackson, sinirli Jackson ve dostum Şimşek burada. Evet arkadaşlar, Şimşek ve Snot Rod kapışmaları yakında başlayacak. Evet arkadaşlar, isteklerinizi yetiştiremiyorum bu ara. Çok fazla istek geliyor. Yeni araçlarımız da katılıyor aramıza. O yüzden bayağı zorlanıyorum tek başıma olduğum için arkadaşlar. Evet, şimdi ne yapalım? Evet arkadaşlar, isterseniz büyük motor Snot'u test edelim, ne dersiniz? Haydi bakalım, isterseniz test edelim arkadaşlar. Süper kahramanlar araçlarımız, mükemmel araçlarımız, bizi bekleyin burada. Biz şimdi Snot'la biraz test yapacağız. Hem arkadaşlarımıza Snot'u tanıtacağım arkadaş çocuklar. Evet. Vay vay vay, teker yakmasına bakın çocuklar. Tekeri çok büyük olduğu için arka tekerleri çok güzel teker yakabiliyor. Motorundan dumanlar çıkıyor. Vallahi arabayı yakacağız. Evet arkadaşlar, Snot Rod testine başlıyoruz şimdi. Dediğim gibi Chick'i biliyorsunuz zaten. O da yine Şimşek'in rakibi. Şimşek'le ikisi birbirini hiç sevmiyor. Onun işlemi biraz uzun süreceği için o arada size bunu getirdim. Snot Rod, büyük motor ya da büyük teker de diyebilirsiniz. Yorumlara yazın arkadaşlar. Snot'u beğendiniz mi? Şimşek ve Snot Rod konuşamadım. Kapışması olacak. Bakalım kim yenecek? Ben Şimşek'in yeneceğini düşünüyorum arkadaşlar. Şimşek çok hızlı bir araç. Şimşek hızında olacak. Snot da bayağı güçlü bir araç ama arkadaşlar hızı falan bayağı iyi. Ama Şimşek onu affetmez diye düşünüyorum. Siz de fikirlerinizi yorum kısmına yazarsanız görebiliriz. İsterseniz şuradan bir uçalım mı? Gelin bakalım. Oo <laughs> evet. Snot ilk günden çarptı. Snot dostum fena bozdum. Vallahi hiç iyi olmadı bu.
Evet. Karizmayı bozdun Snot dostum. Gerçekten bozdun. Şimdi biraz test yapıyoruz arkadaşlar. Bir hız testi falan yapalım. Şöyle bir dönüşlerine falan bakalım aracın. Evet. Aracın bir kötü özelliğini söyleyeyim arkadaşlar. Araç çabuk devriliyor. Arka tekerleri büyük olduğu için tam dengeyi kurulmuyor araçta. Ve çok çabuk devriliyor ama şu anki hızını gördüğünüz gibi bayağı hızlı bir aracımız. Ve gördüğünüz gibi takla attık. Aracımız çok hızlı arkadaşlar. Onu söylemeliyim. Araç gerçekten bayağı hızlı. Görünümü gerçekten mükemmel. Bunu artık Şimşek'ten daha iyi bir görünümü var mı sizce? Bunu yine yorum kısmına yazmayı unutmayın. Rod'un, büyük motorun farklı bir tasarımı var gerçekten. Bakın hemen teker kalkıyor. Değişik bir özelliği var. Vallahi bilmiyorum. Umarım beğenirsiniz Snod'u. Şimşek'in büyük rakibi bu. Yarıştıracağım onları da arkadaşlar. Yavaş yavaş yapacağım hepsini. Size yeni yeni araçlar eklemeye çalışıyorum. O yüzden istekleriniz gecikiyor. Evet. Snod'u biraz hız testi yaptık. Yol tutuşuna baktık arkadaşlar. Başka ne yapalım? Bakın hop teker kalkıyor vallahi hemen. Snod'u aslında biraz bir tırmanış testi mi yaptırsak arkadaşlar? Biraz test edelim diyorum aslında ama şimdi yarış yaptırmak istemiyorum arkadaşlar ilk günden. Biraz sonra yaptırmak istiyorum açıkçası yarışı. Biraz süre geçtikten sonra. Hop fena geliyor vallahi. Oo mükemmel arkadaşlar, tırmanış falan bayağı iyi yalnız. Ve bu arada evet size gelin isterseniz ufak bir tırmanma testi yapalım mı? Bunun arka tekerleri büyük olduğu için arkadaşlar çok fazla zorlanmayacak. Çünkü arka teker büyük ve daha güçlü. Çıkmaları falan daha kolay olacak. Şu anda gördüğünüz gibi bayağı bir kolay tırmanıyoruz her tarafa. Ben pek fazla zorlanacağını düşünmüyorum açıkçası arkadaşlar. Şu an kaydık ama biraz şuralardan bir deneme yapalım ufaktan. Bugün size şöyle bir aracımızı tanıtmak için video hazırladım. Daha sonra daha güzel ayrıntılı videolarını yapacağız. Bakın şu an fena zorluyor. Büyük tekerin sayesinde oradan kurtuldu. Normalde bir araç olsaydı oradan çıkamayabilirdi arkadaşlar. Zor bir yerdi çünkü. Biraz şöyle tırmanmaya devam edelim. Yeni yeni araçlar sürekli getireceğim arkadaşlar sizler için. Chick gelecek, Dinoco gelecek. Dinoco'yu biliyorsunuz zaten. Daha ismini sayamadığım bir sürü araç var. Hepsini getireceğim sizler için. Bu da yeni aracımızdı. Ekstra araç olarak getirdim bunu sizler için. Normalde Chick gelecekti. Chick'e kadar dedim. Chick'e biraz süre olduğu için hafta sonunu bulacak Chick'in gelmesi. O gelene kadar dedim ekstra bir araç getireyim sizler için. Ve bunu getirdim. Bu da bayağı bir rakip bir araç <laughs> söylemiştim. Bakalım bayağı bir kapışma olacak gibi arkadaşlar, öyle düşünüyorum. Çünkü yani bu araç da hızlı bir araç. Teker bakın hemen kalkıyor. Hızlı bir araç. Bayağı kapışacaklar Şimşek'le. Mater belki arkadaşlar, Mater çekici. Mater'la yarıştırmayız. Çünkü Mater yavaş. Hani bu yarış arabası, bunda kapışamaz. Ama Şimşek'le yarıştırırız arkadaşlar bunu.
Güzel olacak gibi geliyor. Şimşek'le geçeceğini düşünüyorum açıkçası. Ama neler olacak onu yarışımızda göreceğiz zaten. Şu anlık bilmiyorum. Bakın gördünüz mü arkadaşlar? Hemen devriliyor. Hemen devriliyor aracımız. İsterseniz gelin bir suda bir performans testi yapalım mı? Gelin bakalım bir test yapalım. Snot'umuzu bir test edelim. Evet arkadaşlar, Snot Rod'umuzu, yani büyük motorumuzu, <laughs> yani lakabı büyük motor biraz garip oluyor ama söylemesi. Siz belki başka bir isim bulursunuz buna. Da büyük teker falan, ne bileyim. Evet, ufak bir denemeler yapacağız arkadaşlar. Bakalım nasıl bir performans gösterecek suda. Bunu hep beraber test ediyoruz şu an sizlerle. Evet, şu an bakıyorum. Oo, fena gidiyor. Bir şuradan geçmeye çalışalım mı bakalım. Oo arkadaşlar, Snot sınıfta kaldı gerçekten. Kaldı. Biraz çıkaralım. Vay be. Evet, şu an sınıfta kaldı arkadaşlar. Vallahi sınıfta kaldı. Turboyla kurtaralım şunu şöyle arkadaşlar. Evet, kurtardık. Snot suda performans testinde gerçekten başarılı olamadı arkadaşlar. İkinci denememizde kaldı neredeyse. O da yine spor bir araç olduğu için ön tarafı çok alçak, arkası yüksek. Tam denge kurulmuyor ve suda performans testinde çok fazla başarı sağlayamadı arkadaşlar. Evet, Snot Rod'umuz böyleydi arkadaşlar. Yorum kısmına lütfen yazmayı unutmayın. Snot'u beğendiniz mi? Büyük motor Snot. <laughs> Evet, değişik bir isim. Büyük motor Snot. Motoru zaten ön tarafta. Gördüğünüz gibi değişik bir tipi var. Umarım Snot'u beğenmişsinizdir. Her ne kadar Şimşek'in rakibi de olsa bu da bir arabamız, artık bizlerle olacak. Yarışlara falan da katılacak bu artık. Bizim arabamız sonuçta, her ne kadar dediğim gibi Şimşek'in rakibi olsa da sıkıntı yok. Bu da bir araç, güzel bir araç. Çoğunuzun seveceği bir araç. Öyle düşünüyorum. Çünkü güzel bir görünümü var. Farklı bir tasarıma sahip. Yine video isteklerinizi yazmayı unutmayın arkadaşlar. Yapmaya çalışıyorum. Biraz gecikiyor ama yapmaya çalışıyorum. Umarım Snot'u beğenmişsinizdir. Yorum yazmayı unutmayın. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.